Merhaba arkadaşlar, C derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde aritmetik işlemleri yapacağız C'de. İsterseniz başlayalım. Şimdi temel aritmetik işlemlerimiz var bizim öncelikle. Şimdi zaten artı işaretini biliyorsunuz. Mesela x ve y sayısı olsun. Bunları artı işaretle bağlarsak x ile y'yi toplar. Bu normal matematikten bildiğimiz gibi. X eksi y yaptığımız zaman x'ten de y'yi çıkarır. X yıldız y yaptığımız zaman x ile y'yi çarpar arkadaşlar. X slash y yaptığım zaman x ile y'yi böler. Ee, şu anda bunlar bildiğimiz şeyler biliyorsunuz. Ancak farklı bir ifade var. Burada yüzde ifadesi var. X ile x yüzde y, y. Ne oluyor acaba? X'in y ile bölümden kalanı veriyor arkadaşlar. Bu da bize. Gördüğünüz gibi. Daha sonra başına e, tekli işlemlerimiz var. Yani artı x gibi işlemimiz var. Şimdi bu x sayısını artı ile çarpar. Yani hiçbir şekilde sonuç değişmez biliyorsunuz artı ile çarparsak. Eksi x yaptığımız zamansa x sayısını eksi ile çarpıyor. X sayısı eksi ise ve eksi ile çarparsam da artı yapar. X sayısı artı ise eksi yapar arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Şimdi dilerseniz biz bu işlemleri daha geniş kapsamlı bir şekilde görelim. Ee, şimdi ilk başta ne yapalım? İlk başta bir int değer oluşturalım. Bu x bir olsun arkadaşlar. Ee, bu x bir eşittir bir olsun değeri. Daha sonra x iki oluşturalım. Bu x ikinin değeri de eksi bir olsun. Bunları bu işlemleri göstermek için kullanacağım. Şimdilik dursunlar onlar orada. Şimdi printf ile mesela artı işlemi yapalım. Yüzde D yapalım. Artı işlemin sonucu çünkü yüzde şey çıkacak. Toplama çıkacak eğer toplamaları birleştirirsem. Yüzde D yapalım ve ters slash n yapalım. Mesela ne yapalım? on iki artı dokuz yapalım. Gördüğünüz gibi on iki artı dokuz yaptığım zaman ve derleyip çalıştırdığım zaman on iki artı dokuzu yirmi bir olarak bize verdi. Daha sonra bunu genişletebiliriz. Dilerseniz şunları şöyle kopyalayayım. on iki eksi dokuz yapalım. İşte on iki çarpı dokuz yapalım. on iki bölü dokuz yapalım. Ve on iki yüzde dokuz yapalım arkadaşlar. Ve bunları ilk başta bir görelim. Görerek anlatmaya çalışalım. Evet, derlendi gördüğünüz gibi, çalıştırıyorum. Evet. yirmi bir verdi. on ikiden dokuz çıkarttık üç verdi. on ikiye dokuz çarptık yüz sekiz verdi. on ikiye dokuz böldük bir verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Niye bir verdi? Bu önemli biraz. Şimdi iki sayımız da gördüğünüz gibi tam sayı bizim.
İki sayıyı da böldüğümüz zaman bizim tam bölüm elde etmemiz lazım. Tam sayıları bölüyorsak. O yüzden bize bir verdi. Yani on iki bölü dokuz, sadece on ikinin içinde bir tane dokuz var. O yüzden bize bir verdi. Peki on iki yüzde dokuz ne verdi? on iki yüzde dokuz da üç verdi. Yani kalanını verdi. on ikinin dokuza bölümünün kalanını verdi arkadaşlar. Peki ben bunu yüzde D yaptım. Ancak ben aynı şeyleri mesela on iki nokta biri de toplayabilirim. dokuz nokta iki ile. Ancak bu sefer topladığım için de float değer çıkacağı için yüzde F yapmam gerekiyor. Görelim isterseniz. Evet, derlendi. Çalıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi bir nokta yirmi bir nokta üç ve yanına sıfırlar döşedi. İsterseniz bu sol tarafın değeri sadece bir tane görünmesini isteyelim. Bir tane ondalığının görünmesini isteyelim. Çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi yirmi bir nokta üçü bastırdı bize arkadaşlar. Aynı şekilde bunlar da o, o şekilde. on iki nokta bir, dokuz nokta beş olsun mesela. Ancak bunu bu sefer yüzde F yapmam gerekiyor. Çünkü float bir değer istiyorum. Derliyoruz ve çalıştırıyoruz daha sonrasında. Gördüğünüz gibi yüz on dört nokta doksan beş yanına sıfırları koydu. Biz bunun sonucunu bilmediğimiz için, belli olmadığı için, yani sonunda kaç tane ondalık gelecek. O yüzden yüzde F, yani yüzde iki nokta F falan yapmayalım. Ancak burada görmek için yapabiliriz. Derle diyelim. Evet, derlendi tekrar ve çalıştır diyerek yüz on dört nokta doksan beşi ekrana bastırıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi e, ne yapmıştık? İlk başta x bir ile x iki tanımlamıştık. Şimdi bunların eksi ile çarpılmış halini görelim. Mesela yine yüzde D yapalım bunu. Çünkü yüzde bir sayı istiyoruz. Ters slash n yapalım. Daha sonra ne demiştik? Eksi bir diyelim. Eksi x bir diyelim mesela. Eksi x bir dediğimiz zaman eksi çarpacaktır. Daha sonra yüzde D yapalım arkadaşlar. Yüzde D yaptığımız zaman da n eksi x iki diyelim. Bu şekilde görelim. Çünkü artı yapmaya hiç gerek görmedim. Çünkü artı da sonuç değişmiyor. Yani artı x bir ile artı x iki zaten bunların değerlerini değiştirmeyecek. O yüzden gerek görmüyorum bunları arkadaşlar. Çalıştır diyelim. Evet, compile etti ve çalıştır diyerek bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu satırı artık bakmayalım. Bunları anladık zaten. Eksi x bir yaptık. Şimdi x birin değeri birdi. Eksi yapınca eksi çarptı ve eksi bir değerini bastırdı ekrana arkadaşlar. Daha sonra x ikinin değeri de eksi birdi. Bunu da eksiyle çarptı. Eksi eksiyle çarpılınca artı oluyor. Ve bu şekilde biri bastırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da e, güzel bir işlem. Şimdi temel işlemlerimiz bizim bunlar. Ancak biz bu işlemleri, işlemlerimizi birleştirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki derste bu işlemleri nasıl birleştireceğimizi, işte bunların öncelik sırasını göreceğiz. E, bu derste bunları anlamamız yeterli o yüzden. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.